Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda size minör gamlarda doğal minör, armonik minör ve melodik minör, bunlar nedir, nasıl çalınır, mantıkları nedir hepsini anlatmaya çalışacağım. İstiyorsanız hemen başlayalım. Şimdi bir önceki eğitim videomda size gamı, arpeji, kırık arpeji, akoru ve kadansı öğretmiştim. Buradan bizim en çok işimize yarayacak olanı şu an gam bilgisi. Eğer gamla alakalı bir şey bilmiyorsanız o videoya bakmanızda fayda var. Şu an üste koyarım, karttan bakabilirsiniz. Şimdi bilmeyenler için hemen kısaca bir anlatayım. Gam dediğimiz şey 8'lik nota aralığındaki notaların dizilimiydi. Yani mesela fa'dan başlıyoruz ve fa majör çalmak istiyorsak fa majörün gamı budur ve biz buna fa majör diye söyleriz. Ha bu arada hani herhangi bir arıza işareti mesela minör yapsam farklı olur. Tabii ki de farklı olur. Bunların dizilimlerini zaten bir önceki gam videomda anlatmıştım kurallarını. Fa minörde de tabii ki de farklı arıza işaretleri alır. Ama ben sadece örnek vermek istedim. Mesela mi majörde, pardon, ya da do majörde. En basit. Biz de zaten do majörün ilgili minörü olan la minörden gideceğiz bu videomuzda. Hiçbir arıza işareti yok. Sadece beyaz tuşlar var. Bu şekilde görmemiz ve anlamamız daha kolay olur diye düşünüyorum. Gamı ufak da olsa hatırladığımızı düşünüyorum. Şimdi bu gam bilgisiyle ne yapacağız? Şimdi aslında şöyle, bizim 8'lik nota aralığını ve hangi tuşun kaçıncı nota olduğunu bilmemiz çok çok önemli minör gamlarda melodik olması için. Bu arada minör gamlarda diyorum, sorabilirsiniz majör gamlarda melodik ve armonik var mı? Arkadaşlar yok. Olmamasının sebebi 7. sesin tizleşmesiyle 8. sese denk gelmesi majör gamın. Hani nasıl, yani ne demek istiyorum? Aslında durum şöyle, yani çok ufak anlatayım, sonra detaylarına girelim. Armonik ve melodik gamlarda ikisinde de 7. ses diyez alır ve tizleşir, yarım ses. Ve majör gamlarda ne yaparsanız yapın 7. ses tizleştiğinde 8. sese denk gelir. Yani mesela do'dan örnek verelim, do majörden. 7. sesimiz si ya, bu tizleşirse yine do'ya denk gelir. Yani şu şekilde falan çalmam gerekir. Ya bu olmaz. Ya da mesela mi majörden örnek verelim. Şimdi benim 7. sesim burada gördüğünüz gibi, bunu tizleştirirsem yine mi'ye denk gelecek. O yüzden şu şekilde çalmam gerekir. Ve bu olmaz. Hani aynı parmakla bu, hani basmak zorundayım falan. Bu yüzden olmuyor. Bunun sebebi de bu yani. Açıklayayım dedim. O yüzden sadece minör gamlarda var bu olay. Tamam. Şimdi tekrar o kaçıncı nota konusuna gelelim. Mesela ben do'dan başlayarak minör yapmak istiyorum. Ya da la'dan başlayarak. Hadi la'dan yapalım. La minör neydi? Do majörün ilgili minörüydü. Yani do majör La minör. Şimdi do majörde hiçbir arıza işareti yoksa geçen videodan hatırlayın, la minörde de hiçbir arıza işareti olmayacaktı. Yani komple beyaz tuşlar. Şimdi peki bu bilgi bana ne katacak, yani ne işime yarayacak? Şu işime yarayacak. Hadi başlayalım. Armonik, melodik bu gamlar bazı zamanlarda, bazı notalarda diyez alırlar. Mesela armonik gam dediğimiz gam 7. sesi, 7. notası diyez alarak oluşturulur. Melodik gam ise hem 6. sesi hem de 7. sesi diyez alarak oluşturulan gamdır. Hani bu birazcık Türk müziğine de benziyor. Artık ikili dediğimiz bir kural var. Belki biliyorsunuzdur. Artık ikiliyi başka bir videoda anlatırım. Ama bazı durumlarda Türk müziğine benzediği de oluyor. Hatta Johann Sebastian Bach'ın bir suite'inde de La minörde melodik gamın kullanıldığı görülmüştür. Hani 6. ve 7. sesin diyez alarak gittiği ve ardından natürele döndüğü gamlar kullanılmıştır Johann Sebastian Bach zamanında bile. Yani barok dönemden bahsediyorum tabii ki. Şimdi o zaman giriş bilgisini verdim. Size anlattım. Sadece minörlerde olduğunu küçük bir gam bilgimizi tazeledik. O zaman şeyle başlayalım. Armonik minör gamla başlayalım. Armonik minör gam şudur. Bir minör gam dizisindeki 7. notanın yarım ses tizleşmesiyle ya da bir başka deyişle diyez almasıyla oluşturulan gam dizisine armonik minör gam denir. Şimdi biz gam çalışırken ne yapıyorduk? Önce o gamın skalasını yapıyorduk. Ardından arpejini, kırık arpejini, akorunu, kadanslarını basıyorduk ve bu şekilde gam bitiyordu, ton bitiyordu. Ama minör gamlara geldiğimizde skalasını yaptıktan sonra bir de armonik ve melodik skalasını da yapmamız gerekir. Bunu da küçük bir not olarak söyleyeyim. Hani eğer gam çalışacaksanız bunları da çalışmanız lazım. O yüzden anlatıyorum. Şimdi size söylediğim bilgiye göre 7. sesin yarım ses tizleşmesiyle ya da diyez almasıyla oluşturulan gamdı. Şimdi ben bakayım. La'dan başladım. Çünkü la minör. Tekrar göstereyim la minörü. Şimdi la burada kaçıncı ses? Birinci ses değil mi? Birinci nota yani. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Tamam, 7. sesi buldum ya da hani direkt 8'li nota aralığı olduğu için 8'den bir geride gidebilirsiniz. Hangisi daha rahatınıza geliyorsa. Şimdi 7. sesi buldum. 7. ses sol. Şimdi ne demiştim? Yarım ses tizleşmesi lazım. Piyanoda tuşlar sola doğru gidildikçe kalınlaşır, sağa doğru gidildikçe inceleşir. Ve ben bir sesi inceleştirmek istiyorsam, tizleştirmek ya da diyez vermek istiyorsam o sesten yarım ses sağa gitmem lazım. Bir önceki videomda anlatmıştım. Bir tuşun yanındaki tuş onun yarım ses incesi ya da kalınıdır. Yani mesela 0 diyelim buna. Yarım, 1, 1,5, 2, 2,5, 3, 3,5, 4, 4,5, 5, 5,5, 6. Hani bu şekilde gider olay. Anlatabildim umuyorum ki. Şimdi biz solden de yarım ses inceye gideceksek la'ya mı geliriz, sol diyeze mi geliriz? Tabii ki de sol diyeze geliriz. Çünkü hemen bir üstündeki, bir yanındaki tuş olması lazım sağındaki. Şimdi sol diyeze geldik. Ve şunu unutmayın ki sol notasına diyez koyduğumuzda bir daha sol çalmıyoruz. Yani şu şekilde yapmaya kalkmayın. Hayır, bu şekilde değil. Biraz caza benzedi bu ama caz gamlarında da böyle bir kullanım hani çok nadir var. Belki do diyez, do majörde belki. Hani burada da sol diyez yok falan. Ama kullanmıyoruz böyle. Bunu da unutmayın. Önemli bir not. Şimdi sol diyez aldıktan sonra sadece sol diyez, tekrar la ve geri dönüyoruz sonra. Aslında armonik gam bu şekilde. Başka hiçbir şey yok. Hani nasıl söylesem başka hiçbir bilmeniz gereken bir şey yok. Sadece bu şekilde çalıyorsunuz. Bilmeniz gereken tek şey sol diyez aldıktan sonra bir daha solü kullanmıyoruz. Yani sol natüreli kullanmıyoruz. Solün diyezini kullanıyoruz. Ve dönerken de hiçbir şey değişmiyor. Aynı şekilde nasıl geldiyseniz aynı şekilde dönüyorsunuz. Yani mesela ben geldim. Hani geri döndüğümde sol natürel mi olacak? Hayır. Armonik minör gam kurallarına göre sol eğer diyez aldıysa geri dönerken de diyez şeklinde dönmelidir. Bu bilgiyi de unutmayın. Madem çaldık o zaman bir de hani hiç durmadan çalalım. Şimdi soller diyezde, bu aklımızda. Sol natürele basmıyoruz, bu da aklımızda. Dönerken de sol natürele basmıyoruz, yine sol diyeze basıyoruz, bu da aklımızda. O zaman başlayalım. 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve. Gördüğünüz gibi bitti. Bu arada bir vuruşluk şeklinde 4 dörtlük ölçüde yaptım. Bunu da söylemek istedim. Yani siz farklılaştırabilirsiniz. Yani 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve şeklinde yapabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Tabii bunu sonradan hızlandırırsanız hani bunun vuruş sayısı değişir, ölçüsü değişir. Belki hani hanon şeklinde yapabilirsiniz. 16'lık notalarla işte 2 dörtlük şeklinde. Bu tamamen sizin çalışma temponuza kalmış bir şey aslında. Tamam, şimdi armonik gamı anladığımızı düşünüyorum. Yani mantık aslında çok basit. Hani bunu sonradan oktavı fazlalaştırarak daha güzel çalışabilirsiniz. Ve siz çalışırken arkadaşlar lütfen armonik ve melodik gamı da doğal gamın yanına ekleyin. Doğal gam zaten hani o tonun doğal gamı oluyor. Yani öyle söyleyeyim. Hani tam çıplak hali. Hiçbir şey eklemiyorsunuz. Yani mesela do majör hiçbir arıza işareti yok. La, hani şeyde de yok, la minörde de yok. O zaman bunun doğal hali hiçbir arıza işareti olmadan gidip gelmeyi gerektiriyor.
Bitirdim. Şimdi çalışırken bir de armoniyi eklemem lazım. Size şimdi normal bir çalışma temposunda göstereyim la minörü. Yani la minör nasıl çalışılır? Sadece gam kısmını gösteriyorum. Ve melodiye doğru da gideceğiz. Şimdiki konumuz da melodik minör gam nedir, nasıl çalınır, mantığı nedir? Şimdi başlayalım. Melodik minör gam şu. Melodik minör gamda aynı armonikte olduğu gibi 7. ses diyez alır. Yani solümüz yine diyez, la minörden örnek vereceksek. Ama bunun yanında bir de 6. ses de diyez alır. Şimdi 6 ve 7. ses diyez alır. Tamam, bunu bir idrak etmeye çalışalım. Şimdi la minörden başladım. Tamam. Devam edelim. 1 ve 2 ve 3. 3. sese geldim. 4 ve tamam 5. ses. Tamam, şimdi 6. sese geldim. 6. ses fa natürel, yani fa, normal fa basıyoruz. Bunun diyez olması lazım. Yarım ses. Tamam, inceleştim. Bir de 7. sesimiz de diyezde bizim. Tamam, bu da var. Ve la. Tamam. O zaman gamı anladık. Yani bu ikisi yok. Bu ikisi var. Tamam. O zaman bir çalalım bunu. 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve. Armonik kurallarında olduğu gibi bunda da bu kural geçerli. Fa'ya ve sol naturale basmıyoruz. Fa natürel ve sol natürel, özür diliyorum. Bunların diyezlerine basıyoruz. Sakın çalışırken şu dördünü kullanmayın. Fa ve sol natürel mevcut değil melodik la minörde. Bunu da unutmayın. Peki. Doğal minör gamda ve armonik minör gamda dönerken hiçbir şey değişmiyordu. O zaman melodikte de mi değişmeyecek? Hayır, burada bir istisna var. Melodik gamda dönerken o koyduğumuz tüm diyezler natürel olur. Yani tüm diyezler yok olur ve bir anda gam doğal haline döner ve siz doğal şekilde inmek zorunda kalırsınız. Hani bu şekilde yani. Bu da hani dediğim gibi Johann Sebastian Bach'ın suite'inde la minörde melodik gam çıkışı ve natürel doğal la minör gam inişi bulunmakta. O parçayı da istiyorsanız şu an kartlara koyarım, oradan da bakabilirsiniz. Bir suite, eski dönem bir müzik, kilise müziğine daha yakın. Şimdi tamamdır. Konudan sapmayalım. Melodik minör gamı anladığımızı düşünüyorum. Şimdi melodik minör gamı anladıysak o zaman bir çalalım. Sadece önce bir gitmemiz lazım. Gidelim. Yine sayarak bir vuruşluk dört dörtlük ölçü, hiçbir şey değişmiyor. 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve. Tamam, buraya kadar geldim. Şimdi dönüşte neydi? Verdiğimiz tüm diyezler natürel oluyordu. Şimdi tamam.
Bu ikisine basıyordum. Bunlar diyezdi. Bunların bu ikisinin natürel halde bu ikisi. Ha, tamam, o zaman dönerken de bunları kullanmıyorum, bunları kullanıyorum. Tamamdır. Bunu da anladım. O zaman dönelim. Tamamdır, yaptım. Şimdi bir gidelim, bir geri dönelim. Bu melodik gamda olacak. Sonra da hepsini toparlarız. Başlayalım. Her nota bir vuruş, dört dörtlük. Başlıyorum. Son, 2, 3 ve 4. 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve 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 şeklinde bitirebiliriz. Peki bunu diğer gamlarla birleştirirsek nasıl duyulur, nasıl yaparız? Şimdi bunu anlatayım sizlere. Aslında çalayım, siz beni takip edin. Önce doğal. Bu sefer yarım vuruşluklarla yapalım, biraz hızlı olsun. 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve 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 dedim ve bitti. Yani kısacası bir minör gamın gamı, yani skalası bu şekilde çalışılıyor. Doğallığını çalmanız lazım, armonini ve melodini. Ya şu şekilde de yapanlar var bu arada. Hani direkt önce armonini çalıyorlar, hiç doğalına girişmiyorlar. Sonra melodiyi çalıp bitiriyorlar. Niye böyle? Çünkü zaten dönerken doğal gamı kullanıyoruz yani. Dönerken hani direkt la minör, doğal gam. Hani o yüzden kullanmayabiliyorlar hani bazı piyanistler ya da piyano öğrencileri. Hani ben sizin kullanmanızı öneriyorum. Doğal da çalın, armonini de çalın, melodini de çalın. Hani sonradan dönerken doğal olsun, sıkıntı yok. Bu tamamen size kalmış bir şey ama benim tavsiyem bu yöndedir. Tamam. Peki la minörde yaptık. Bu farklı minör gamlarda nasıl duyulabilir? Şimdi bundan biraz bahsedeyim. Şöyle bir şey olabilir. Bu da istisnai bir durumdur. Yani gamlar bu şekilde kolay değil yani <laughs> aslında. Çok zor gamlar var. Ve bu zor gamlarda bazen şöyle durumlar olabiliyor. Mesela o içinde bulunduğu gam zaten 7. ve 6. sesi diyez alan gamlar oluyor ya da bemol alan gamlar. Yani ben bunu diyez aldığımda natürel mi çalacağım o gamı? Yani mesela bir gamda solde diyez var. Ve bu o gamın 7. sesi. Ben şimdi veya 6. sesi, yani 7. sesi diye söylemeyeyim de. Mesela o gamın 6. sesi ve bu bir minör gam ve ben bunu bir tane melodik yapmak istiyorum. Bunu nasıl yapacağım? Bu eğer 6. sesse bir diyez aldığında la basmam gerekiyor. Hiçbir değişiklik yok. Kural her türlü aynı ama sadece bu hani istisnai bir durum. Hani belki bemol almış olabilir, diyez almış olabilir ve tekrar diyez koyduğunuzda natürele denk gelebilir. Gelsin. Hani bu konuda bir şüpheniz olmasın yani. Gelebilir. Gelsin. Sıkıntı yok. Siz çalışmaya devam edin. Bir tane de örnek göstereyim bu konuyla ilgili. Sonra da videomuzu sonlandıralım. Bu konuyla ilgili belki siz de çok iyi biliyorsunuzdur. Do minörden örnek vereyim. Şimdi do minörde 3 tane bemolümüz var. Do, re, mi bemol, fa, sol, la bemol, si bemol, do, si bemol, la bemol, sol, fa, mi bemol, re, do. Şimdi tamam, bu do minör gamı çalalım. Çaldık. Şimdi ben bunu önce armonik sonra melodik yapmak istiyorum. Nasıl yapacağım? Önce armonik yapalım. Hadi bakalım siz bulmaya çalışın videoyu durdurup sonra eğer bulamadıysanız devam edebilirsiniz. Şimdi şöyle aslında. Bizim neydi armonik minör bulma kuralımız? Söyleyin. Söylediğinizi düşünüyorum. 7. sesin diyez almasıyla oluşuyordu. Şimdi başlayalım saymaya. 1 do, 2 re, 3. nota mi bemol, 4 fa, 5 sol, 6 la bemol, 7 si bemol, 8 mi, do, pardon özür diliyorum, do. Şimdi si bemol var 7. seste. Ben buna diyez getirirsem si bemolün diyezi ne olur? Si natürel olur. Yani gördüğünüz gibi si natürel oldu. Çünkü hemen bir yanındaki tuş olması lazım. Şimdi durum böyle, tamam. Si natürel oldu. Peki ben bunu si natürel şeklinde çalıp si natürel şeklinde mi geri döneceğim? Aynen o şekilde çalacağım ve aynen o şekilde geri döneceğim. Şimdi nasıl yapacağım? Bu nasıl duyulur? Hemen çalalım. 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve 1 ve 2 ve si bemol yok, si natürel. 3 ve 4 ve 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve biraz hızlandıralım. Şeklinde bitiyor. Yani gördüğünüz gibi natürele denk gelebilir. Hatta do minörde şöyle ilginç bir durum var. Melodik gamında iki tane natürel var. Yani neredeyse do majöre yakın bir ton. Sadece mi bemolümüz kalıyor. Onun da sebebini anlamışsınızdır zaten. Birinci ses do, ikinci ses re, üçüncü ses mi bemol, 4, 5, 6 la bemol. Şimdi 6 la bemolse ben buna diyez koyarsam, yani la'nın yani şöyle düşünün arkadaşlar. Bemol dediğimiz şey yarım ses kalınlaştırıyor, pesleştiriyor. Diyez dediğimiz şey yarım ses inceleştiriyor.
Yani siz la bemolün diyezindense zaten o şey gibi düşünün. Artı ve eksi gibi. O ikisi birbirini götürüyor ve la natürel kalıyor geriye. O şekilde de düşünebilirsiniz. Bu da bir mantık tavsiye olsun size. Şimdi la bemolün diyezi o bemol ve diyezler birbirini yani şey yaptı. Hani natürelledi diyeyim. Ve la natürel kaldı geriye. Tamam. Şimdi bu şekilde çalışalım. Bu şekilde çalıştığımızda da la natürel, si natürel, do natürel, tek mi'nin bemolü kaldı elimizde. Ama dönüşte tabii ki ne oluyordu? Hepsi tekrar yani bu ikisini çalıyorsak bunun bemollerini çalacağız. Tonda ne varsa artık değiştirici olarak. Bunu sakın unutmayın. Dönüşte her verdiğimiz diyez natürel oluyor ve ton doğal haline geri dönüyor. Bu çok çok önemli. Sakın çalışırken hani gelip bu şekilde çalışmayın. Ve geri dönüşte de bu şekilde yapmayın. Ya da size göstereceğim şimdi do minörde de o şekilde yapmayın. Her minör gam için geçerli bu. Bir istisnamız yok. Şimdi çalalım. 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve 1 ve bu la bemoldü, la natürel, si bemoldü, si natürel, do. Dönüşte ney? Artık bunların ikisi de ne oldu? Bemol oldu. Bu zaten aynı. Şimdi bir toparlayalım. 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve. Şimdi arkadaşlar size do minörün nasıl çalışmanız gerektiğini de göstereyim en son. Önce doğalını, sonra armoniyi, sonra melodiğini ve en son la minörle de toparlayıp bu videoyu sonlandıracağım. Başlayalım. 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve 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 1 ve, pardon özür diliyorum. 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve do minör de bu şekilde bitmiş oluyor. Yani ben anladığımızı düşünüyorum. İlgili minör gamlarda doğal gam nedir zaten direkt söylemişim, çıplak hali. Peki armonik gam neydi? Nasıl çalınırdı? 7. sesi diyez oluyordu ve dönüşte de aynı şekilde dönüyorduk. Hatta nerelerde kullanıldığını da söyledim Bach'ın parçalarında. Onun haricinde ne söylemiştim bir de? Melodik gamlarda 6. ve 7. sesin diyez olduğunu ama dönüşte o ikisinin de doğal gama döndüğünü de size söylemiştim. En son la minörü tekrardan çalıyorum. Ha, bu arada şeyi merak edebilirsiniz. O da şu. Bu akorlarda, arpejlerde bir değişikliğe yol açıyor mu? Açmıyor. Çünkü zaten bizim akorlarda, arpejlerde işimiz neydi? 1, 3, 5. Yani 1, 3, 5, 6, 7 yok. O yüzden rahat olun. Yani ben işte bunları yaptım şimdi acaba Hani bu şekilde mi çalacağım falan? Hayır, bu şekilde değil, tamam mı arkadaşlar? La minör neyse, siz nasıl çalıştıysanız, yani la minörün armoniğinde de arpej bu. La minörün melodiğinde de arpej bu. Çünkü zaten şunlarla işimiz yok bizim. Bunu da unutmayın. Bu da önemli bir kural. Tamamdır. Bunu da anladığımıza göre artık la minörü baştan sona çalıyorum. 4 oktav yapma planındayım çünkü yani 4 oktav göstereyim size. Tam bir çalışma temposu olsun. Başlıyorum. Sonra videoyu kapatacağım. Son 2, 3 ve 4. 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve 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 2 ve 3 ve 4 ve 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve son 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve 2 ve 3 ve 4 ve 1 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 ve 2 ve 3 ve 4 ve sonra arpej, kırık arpej, akort, kadans falan yapabilirsiniz. Hani bu ne çalışmak istiyorsanız artık benim önerim hepsine çalışın ama gamlar bu şekilde çalışılacak minörde, bu kuraldır. Hani bunları çalışın, önemli. Siz ağzınızla yapabilirsiniz, metronomla yapabilirsiniz. Sıkıntı yok. İstediğiniz şekilde çalışın. Bugünlük benden bu kadardı. Yine sorularınız olursa aşağıya Instagram hesabımı da koyacağım. Ya da bana yorumlar kısmından da ulaşabilirsiniz. Müsait olduğum ilk anda size geri dönüş sağlarım. Onun haricinde bir sonraki videoya istediğiniz konuları bana yazabilirsiniz. Ben birazcık konu hani neler söylesem hani tamam temel bilgileri vereceğim ama hani ilk ne koysam işinize yarar diye de düşünüyorum açıkçası. Hani siz bana yazarsanız çok iyi olur. Instagram'dan da yazabilirsiniz. Bakarım yani, bir sıkıntı yok. Ve bir sonraki videoda da görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar ve bunları çalışın. Bu arada şu şekilde de yapabilirsiniz. Onu da söylemeyi unuttum. Hani videonuzda bir şüpheniz varsa bana gönderebilirsiniz. Hiç çekinmeyin. Ben direkt hani bakarım, incelerim ve size geri dönüş sağlarım bu konuda da. Lütfen çekinmeyin. Hani bana her türlü ulaşabilirsiniz. O zaman kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.